Ekranları başında sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen değerli dostlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz aylarda yine bu kürsüden yaptığım konuşmada artan hayat pahalılığından ve günden güne azalan alım gücümüzden söz etmiş, ziyaret ettiğimiz her yerde esnaf ve vatandaşımızın bu durumdan şikayet ettiğini söylemiştim. Aradan geçen zamanda bırakın iktidarın sorunları çözüm üretmesini, o günleri bile arar hale geldik. Elektrikten doğalgaza, temel gıda ürünlerinden akaryakıta neredeyse her kalem ürüne sadece bir ayda yüzde otuzdan yüzde yüz yirmi yediye varan oranlarda zam yapıldı. Yapılan bu zamların büyüklüğü başlı başına bir sorunken asıl önemli olan hepsinin temel tüketim ihtiyaçları sınıfından olması. Yani doğrudan günlük yaşantımızı ve refah seviyemizi etkileyen bir müdahaledir bu zamlar. İçinde bulunduğumuz yüzyılda güneşten, rüzgardan, hatta sudan bile elektrik üretiliyorken vatandaş televizyon ışığında oturmaya mahkum ediliyorsa, Cumhur Reisi ayda bir gaz müjdesi veriyorken vatandaş faturam az gelsin diye evinde ceketiyle oturuyorsa burada bir yönetim sorunu var demektir. Bünyan'da bir esnaf beş altı komşu birleştik, her gün dönüşümlü olarak soba yakıyoruz diyorsa, Talas'ta bir esnaf elektrik faturasını ödemek için kredi çekiyorsa, İncesu'da bir vatandaş faturam kiramı geçti diyorsa, sözün özü seksen dört milyon insan bir kişinin hatasının bedelini ödüyorsa artık yeter demenin vakti de zamanı da gelmiştir. Değerli dostlar, göreve geldiğimiz tarihten itibaren yaklaşık on yedi aylık süreçte on altı ilçemizde binin üzerinde esnaf ve çiftçimizle görüştük. Sorunlarını dinledik ve sesleri olduk. Tüm samimiyetimle ifade etmeliyim ki marketinden kasabına, besicisinden hırdavatçısına kadar onlarca sektörde iş yapan küçük esnafımızın hali maalesef içler acısı. Girdiğimiz iş yerleri geçim ateşiyle yanıyor. Sarayın her gün değişen keyfi ekonomik politikaları yüzünden geleceğini öngöremeyen esnaf çareyi kepenk kapatmakta buluyor. iki bin beş yüz nüfuslu Felahiye'de çarşının yarısı kapalı. on iki mahallenin geldiği ilçe pazarı kullanılmadığından dolayı otoparka dönüşmüş durumda. Yatırım almadığından dolayı sürekli göç veren, nüfusunun yarısını kaybeden Pınarbaşı'nda esnaf siftah yapmadan günü kapatıyor. Dağından taşından bereket akan verimli toprakları ile birçok coğrafyayı besleyen o güzel Anadolu artık varlık içinde yokluğu yaşamaya terk edilmiş durumda.
En acısı da bu sıkıntılar içerisinde gelecek kaygısı taşıyan, kısıtlı eğitimle bir meslek sahibi olmayı düşleyen ve birçok sosyal imkandan mahkum yetişen gençlerimiz. Aileleri ekonomik sıkıntılarla, geçim kaygısıyla uğraşan bu gençlerimizin birçoğu maalesef imkansızlıklardan dolayı eğitimlerini yarıda bırakıyor. Oysa bir devletin amacı genç neslini en iyi şekilde eğitmek, yetiştirmek ve onlara iyi bir gelecek bırakmak değil midir? Gençlerimiz geçim kaygısı yaşamamalı. Gençlerimiz umudunu, neşesini kaybetmemeli. Gençlerimiz parlak beyinleri ve umut dolu fikirleriyle ülkemizin üzerine bir güneş gibi doğmalı. Gelişmiş ülkelerdeki gibi güzel ve huzur dolu bir hayat yaşamak onların da hakkı. Yapılması gereken şey çok basit. Esnafımıza, çiftçimize, yaşlımıza ve gencimize, bu hayatı reva görenlere artık yeter diyeceğiz. Evlatlarımızın gözlerindeki ışık sönmesin diye artık yeter diyeceğiz. Bu ülkenin kaynakları hepimize yeter. Hak ettiğimiz hayatı yaşamak için artık yeter diyeceğiz. Ve en önemlisi çocuklarımızın, torunlarımızın yüzüne vicdan azabı duymadan bakabilmek için artık yeter diyeceğiz.